Sadece alnı secde gören tek bir liderimiz vardı benim için. Tayyip Erdoğan'dı. Ama bu saatten sonra onun koyu bir fanatiği olarak bu saatten sonra benim hiçbir zaman oyum ona değil. Bak çok koyu bir AK Partiliyim. Ben 23 gün gece bu meydanda kamyonumla darbe gecesi bütün gazetelerde de bakabilirsiniz. 23 gün gece gündüzümü geçirdim. Benim arabam 23 milyar tankların çarpmasıyla masraf açıldı. Bugün Fransa'sı işte Amerika'sı sokaklara çıkıyorlar, sarı yelekler var ya. İşte biz onlar gibi cesaretli olmadığımızdan biz bu hale geldik.
Erken bir cumhurbaşkanlığı seçimi olsa oyunuz kimden yana olur?
Bence de yine Cumhurbaşkanı olacak.
Recep Tayyip Erdoğan diyoruz abi.
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Recep Tayyip Erdoğan?
Adam iyi işler yapıyor onun için. Yaptığı işler ortada. Güzel şeyler yapıyor.
Ekonomi nasıl abi? Ekonomi ortada mı?
Ekonomik yok. Ekonomik yok o bakımdan, yani işi gerçeği söyleyelim. O bakımdan hiç yok. Onun için çok insanlar zaten işsiz, güçsüz. Ondan sonra her gün Allah zamlar. Marketlere gidiyorsun zaten her gün etiketler değişiyor. Sanki devlet yok diye bir şey. O bakımdan o yönden sıfır. Ama benim dediğim mesela yol, köprü, ondan sonra ne bileyim ulaşım, o bakımlardan iyi şeyler yaptı ama geriye dönük fakir fukaralara kimse bakmıyor. O bakımdan o yönden pek önemsemiyor. Onu da gerçeği söyleyelim.
Ama yine de oy veririm diyorsun abi.
Yapacak bir şey yok. Yani ortada oy verecek kişi daha doğrusu yok. Öyle bir insan pek bulamıyoruz. Yani herkes şimdi başa geldiği zaman siyasetten her zaman herkes önce kendi tarafına çekiyor. Kimse halkı düşünmüyor.
Ekonomiyi soruyoruz abi. Ekonomi siz gözünüzde ne türde ilerliyor?
Vallahi abicim ekonomi diye bir şey yok şu anda. İnsanlar aç. Şu anda insanlar işsiz. Şu anda gördüğünüz gibi zaten bütün esnafımız da iş yapmıyor. Herkes bir kapatma noktasına gelmiş. Eskiden suç oranı çok yüksekti. Şu anda bir hafifleme vardı. Ve şu anda da ekonomiden dolayı insanlar geçim sıkıntısı yaşadığı için şu anda suç oranı yine yükselmeye başladı. Buradan ben zaten bütün devlet yetkililerine de sesleniyorum. Ben bir esnaf olarak konuşuyorum bunu. Önce bu ülkede bir kere adalet sistemi zaten zayıf. Yani biz eğer ekonomiye geleceksek ilk önce bizim bir kere adalet sistemimizin düzgün olması lazım. Bu ülkede bir ayrımcılık bir kere baştan var. Biraz önce de bahsettiğim gibi ben burada esnafım, devlet her türlü vergisini veren bir esnafım. Ama devletin hiçbir ben desteğinden faydalanamam bir esnafım. Şimdi sen bu desteği bana vermediğin zaman bu ekonomiyi nasıl kalkındıracağım? Ben bugün iş yerimi kapattığım zaman sana benim gibi şu anda yaklaşık 200 bine yakın esnaf var. Bunlar sana vermediği zaman bu ekonomi nasıl canlanacak? Benim yanımda çalışan insan Nasıl yiyip içip masraf edip de bu marketçisine, kahvecisine, işte efendime söyleyeyim otobüsüne nasıl bir katkıda bulunacak? Ne olacak? Bu sefer suç oranına yöneleceğiz. Değil mi abicim? Ben buradan sadece şunu söylemek istiyorum. Özellikle bir kere belediyelerde eşitsizlik var. Ayrımcılık var. Ben kendim esnafım. Ben kapalıyım. Bu 10. ayım. Ama birçok yerde kahveler açık. Birilerinin adamları varsa bir yerlerde kahvesini açıp çalıştırabiliyor. Ama biz çalıştıramıyoruz. İkinci bir bu tarafa geldiğin zaman bugün Çerkezköy'de zabıta örnek veriyorum. Benim 8 aydır çalışma ruhsatım onaylanmış. Sadece tek bir imza pandemi bahanesiyle ben çalışma ruhsatımı alamıyorum ki devletin vermiş olduğu desteklerden faydalanabileyim. Bu tarafa geldiğin zaman devlete ben vergi levham üzerinden başvurdum. Bana red geliyor. Bak. Ve bugün birçok yerde ruhsatı olmadan, vergi levhası olmadan iş yeri çalışan arkadaşlarım var. Bunu örneklerini de ben sana atabilirim. Hepsi destekten faydalandı. Şimdi sen gelmiş burada ekonomiden bahsediyorsun. Ben iş yerimi çalıştıramasam, birilerinin yanımda çalıştıramasam bu ekonomi nasıl kalkınacak? Doğru mu? Bugün sen 4 tane insanı bir arada oturtturmuyorsun ama 50 bin tane insanla sen miting yapıyorsun. Taht Köprüsü'nde 20 bin tane insanla açılış yapıyorsun. Ben kendim koyu bir AK Partiliyim. Ama bu şu andaki sisteme bakarsan bugün kahveci esnafı olarak 10 milyona yakın oyumuz var bizim. Devlet şu anda kendi ayağına, kendi seçmeniyle kendi ayağına sıktırıyor şu anda. Ben açım. Şu anda iş yerim kapalı kardeşim benim. Böyle bir mantık var mı bak? Orada kahve açık bak şu anda. Onun yanında açık. Ben niye açık değilim? Ya da benim gibi kahveci esnaf arkadaşlarım. Şu an Türkiye'nin dört bir yanında 10 milyona yakın kahve esnafı var. Ve bundan ekmek yiyen insanlar var. Bak çok koyu bir AK Partiliyim. Ben 23 gün gece bu meydanda kamyonumla darbe gecesi bütün gazetelerde de bakabilirsiniz. 23 gün gece gündüzümü geçirdim. Benim arabam 23 milyar tankların çarpmasıyla masraf açıldı. Şimdi buradan AK Parti hükümetine de sesleniyorum. Burada ben bu ilçede yaşıyorum. Buranın belediyesine de söylüyorum. Bana ne verdiniz? Ne zaman bizi kalkındırdınız? Şurada 10 tanesini çevir, 9 tanesi işsiz ya da geçim sıkıntısı çekiyor. Doğru mu? E şimdi sen gelmişsin ekonomiden bahsediyorsun. Ne ekonomisi kardeşim? İnsanlar açlıktan birbirinin yolda giderken cebinden cüzdanını çalmanın derdine düşmüş. Bak şu gördüğün poşet. Daha yeni şuradan çıktım. Şu görmüş olduğun poşet 70 milyon. Belki bunu biz ayda bir kere evimize alıyoruz. Ya da alamayan insanlar var. Hangi ekonomi? Bak gelmişim belediyeye ben imzamı almak için hiçbir eksiğim olmadığı halde alamıyorum.
Ama birileri, adamı varsa birileri oradan destekten faydalandı. Ben faydalanamıyorum şahsen. Resmi bir işletme yeri sahibiyim ben. Ve kendim de eski hükümlüyüm. Şimdi o biraz önceki dayı diyor ya, cezaevleri çoğalsın cezaevi. Çoğalsın. Senin çocuğun hiç cezaevinde yattı mı? Kaç tane kader mahkum var biliyor musun bu ülkede? 350 bin tane. Bunların hepsi de ıvır zıvır boş bahanelerden yatıyor. Bugün senin meclisinde terör var kardeşim. Sen benim verdiğim vergiyle sen mecliste seçme seçilme hakkı veriyorsun adama. Sen bir kere onları temizle. Anlatabildim mi? Ben Çerkezköy'de oturuyorum. Kendim Erzurumluyum. Ve burada esnafım. Şu ana kadar siyasetçilerin hiçbirinden de yüzümüz gülmedi. Sadece alnı secde gören tek bir liderimiz vardı benim için. Tayyip Erdoğan'dı. Ama bu saatten sonra onun koyu bir fanatiği olarak bu saatten sonra benim hiçbir zaman oyum ona değil. Yani bu ülkede komünizme veririm ama bir daha kesinlikle sağ görüşe vermeyeceğim. Kendim çok büyük bir sağcı olduğum halde. Çünkü niye? Sen benim ekmeğimi elimden aldın. Ben 10 aydır kapalı iş yerine kira ödüyorum. Anlatabildim mi? Sen benim devletin sunmuş olduğu desteklerden sen beni mahrum bırakıyorsun. Ve bunu eşit bir şekilde yapmıyorsun. Ayrımcılıkla yapıyorsun. Sen beni kapatıyorsun. Çiğ köftecisi, pastanecisi, fırıncısı, büfecisi çay satıyor. Bu tarafa geldiğin zaman abime söyleyeyim. Veliköy'de ben kendim esnafım zaten. Sen beni kapattın. Benim iki sokak ilerimdeki kahveciyi açık tutuyorsun. Hani burada eşitlik? Hani burada adalet? Nerede bu? Yani sistem nerede? Bana bir sistemden bahset. Yani birilerinin bir tanıdığı bir akrabası mı olmamız gerekiyor? Ya da çıkıp sokakta birilerini bir zabıtayı mı yani vurmamız gerekiyor? Biz zaten suça meyilli insanım bak. Ben kendim suça meyilli bir insanım. Ben eski mahkumum. Ben 40 yaşına girmişim. Ama kendimizi biz çekmişiz. 10 senedir, 12 senedir ben esnaflık yapıyorum. Benim iki tane kız çocuğum var. Bugün iki tane kız çocuğunun masrafı yemin ediyorum sana günlük 100 milyon. Nasıl geçineceğim abi ben? Şurada bak bu kadar insan var. Sor bakayım kim hayatından dört dörtlük memnun? Herkes sıkıntı çekiyor abicim. Ya öyle değil mi ablacığım? Yani ben size soruyorum. Hanginiz dört dörtlük bir hayat yaşıyorsunuz? Bugün herkesin yüzünde bir maske, üstünde güzel bir mont ama cep boş. Al abicim al. Al vallahi cebim boş. Yani böyle bir sistem yok abicim. Böyle bir ülke tarzı yok ya. Sen bugün Suriyeli'ye tanıdığın hakkın dörtte birini bana tanırsan ben kalkıp burada kendi oy verdiğim partiyi eleştirmem ya da diğer bir partiyi eleştirmem. Hiçbir kurumda burada bak her kurumla gidiyorum ben dolanıyorum. Hepsinde bir adamcılık var. Hepsinde bir torpil var. Bizim bir adamımız olmadığı için şimdi biz bunu sıkıntıyı çekmek zorunda mıyız? Ondan sonra dayının tuzu kuru, emekli. Anladın mı? Kirada iki tane dairesi var. Buradan boş boş konuşuyor. İşte 39 tane cezaevi var da 40 tane yap. Niye yap? Milletin çoluk çocuğu zevkinden mi suç işliyor? Kim burada zevkinden suç işliyor? Kim zevkinden kavga ediyor? Bir tane bana göster.
Yani anlayacağın hemşerim, biz bu ülkede bugün Fransa'sı işte Amerika'sı sokaklara çıkıyorlar, sarı yelekler var ya. İşte biz onlar gibi cesaretli olmadığımızdan biz bu hale geldik. Anladın mı? Buradan herkese de bütün kapalı olan esnaf arkadaşlarıma da Allah yar ve yardımcısı olsun diyorum. Teşekkür de ediyorum kardeşim bana fikrimi aldığın için.
Teşekkür ederim abi, sağ ol.
Çok sağ olasın.
Sağ ol. Ha, eyvallah, sağ ol. <clears throat>